Gelin burada Fransa'daki dillerin haritasıyla başlayalım. Fransa şu anda yirmiden fazla dile sahip. Fransızca son beş yüz yılda egemen otorite tarafından kamulaştırılan Paris'in dilidir. Burada gördüğümüz gibi gelin Fransa'daki dilleri sayalım. Burada Fransızca dediğimiz ve resmi dil olarak kabul edilen Paris dili var. Ayrıca Champenois, Lorraine, Wallon, Flemenkçe, Chitimi, Picard, Chorchois, Normandie, Orleans, Turangu, Angevin, Gallo, Breton, Berichton, Bourbonnais, Bourguignon, Cantons Romand, Jurassien, Lyonnais, Savoyards, Dauphinois, Val d'Aoste, Provençal Alpine, Provençal, Nicart, Languedocien, Limousin, Gascon, Bearnais, Basque, Katalan, Alsacien ve Francique dilleri var. Yaklaşık otuz yedi dil. Bazılarını eksiltirsek otuz dil kalır. Yine azaltsak, zira bazıları bunlar lehçedir diyebilir. Lehçeler daha sonra dile dönüşmüyorlar mı? Fransızcanın kendisi Latince'nin bir lehçesi. yirmi dil olduğunu kabul edelim. Ayrıca Fransa Mısır gibi yan yana şehirlerden oluşan bir ülke değil. Mısır'daki Nil Nehri etrafında yaklaşık kırk bin kilometrelik alan var ve tüm nüfus bu kırk bin kilometrelik alanda yaşıyor. Ancak Fransa büyük bir alana sahip. Coğrafi olarak uçsuz bucaksız bir ülke. İspanya da aynı şekilde birçok nehir veya su kanalına sahip bir ülke. Gördüğümüz gibi Fransa parçalanmış bir ülkeydi. Peki ne olmuştu? Burada birçok dilliliğe rağmen Fransa Anayasası'nın ikinci maddesi devletin dilinin Fransızca olduğunu yazıyor. Tabii kesinlikle çok dillilik veya ikinci resmi diller ifadesi yok. Madde seksen altı. Fransa Fransızca dilini konuşan halklar arasında işbirliğini pekiştirmek için çalışır. Yani dünyada Fransızca konuşan halkları destekler. Fransızca yayıyor ve dili esas kabul ederek bu ülkelerin kendine bağlı olmasını sağlıyor. Fransa tüm dilleri iptal etmek istiyor. Mısır'a geliyor, Arapçayı kaldır, Fransızca öğret diyor. Cezayir'de Arapça eğitim yasak. Fransızca eğitim ver diyor. Magrib'de Magrib Eğitim Bakanlığı'na Arapça eğitimi kaldırmasını ve Fransızca eğitim vermesini emrediyor. Peki kültürel özgünlük, dil ve çeşitliliği nerede? Fransa dilde çeşitlilik diye başımızı ağrıttı ama kendi dilini bize dayattı. Bu bölümde mesajımız Türkiye, Mısır, Libya, Cezayir, Magrib, Pakistan, Afganistan ve diğer İslam ülkelerindeki Müslümanlara olacak. Konumuz birden fazla resmi dilin bulunmasının ancak bir cahil veya hainin yapacağı büyük bir felaket olduğu olacaktır. Hangi devlet olursa olsun bir tane resmi dili olmalıdır. Bazıları bana şurada şöyle devlet var veya devletçik var diyor. Yani devlet değil, Hollanda ve Belçika gibi. Egemen olmayan yapay ve küçük devletler. Gelin bunu Fransızca üzerinde tatbik edelim. Fransızcanın tarihini ve Fransızcanın Fransa İmparatorluğunu nasıl kurduğunu görelim. Tabii Fransa, Türkiye, Mısır, Cezayir ve Magrib gibi İslam ülkelerinde çok dilliliği destekliyor ve bunu finanse ediyor. Ancak Fransa sınırları içinde çok dilliliği yasaklıyor. Tabii dillerdeki çeşitlilik Kur'an'da da belirtildiği gibi Yüce Allah'ın ayetlerinden biridir. Biz ise resmi dilden bahsediyoruz.
Ülkenin tek bir resmi dili olmalıdır. Yoksa devlet çöküp dağılacaktır. Fransız dili örneğini uygulamakla başlayalım. Her şeyi Fransa'dan aldığımız itibariyle, zira bayan elbiselerini, parfümleri, kıyafetleri ve kanunları Fransa'dan alıyoruz. Ancak tek bir şey hariç, o da resmi dilin bir tane olması. Bunu anlamayı reddettik veya başımıza diktikleri liderler bunu reddettiler. Fransa'da ise Fransızca dışında yazanlar hariç hapishane cezası şeklinde bir yasa var. Yani kanunda imzaladığınızda Fransızca imza, resmi yazışma yaptığınızda tüm yazışmaların Fransızca olması zorunluluğu var. Bunu ihlal ederseniz hapse atılıyorsunuz. Bu onun imparatorluğunun bir parçası. Peki Fransız dili nasıl ortaya çıktı? Ve neden tek bir resmi dil olmalı? Fransa'nın başlangıcı Abbasi halifesiyle hediye alışverişinde bulunan Frank Krallığı veya Charlemagne İmparatorluğu olarak adlandırılan bir Hristiyan imparatorluğunun parçasıydı. Charlemagne İmparatorluğu yedi yüz altmış sekiz sekiz yüz on dörtte ortaya çıkmıştı. Fransa, Belçika, Hollanda, Almanya, Avusturya, İsviçre ve Kuzey İtalya'yı kapsıyordu. Tabii bunlar yaklaşık sınırlar ve tek ülke olduğu için bir dine ya da galip olan Katolik Hristiyan dinine sahip olmalıydı. Ayrıca tek bir dile sahip olmalıydı ve o da Latince olmalıydı. Dikkat edin, dünyada hangi devlet olursa olsun galip olan bir dini olmalıdır. Tek bir din demiyoruz ancak ulusa veya çoğunluğa ait bir din olur. A B D'nin Protestan Hristiyan olduğunu söylemiştik. İngiltere Protestan Hristiyan, Rusya Ortodoks Hristiyan, Fransa'da İslam vesaire farklı dinler olsa da resmi dinler değil ve Katolik Hristiyan yani galip olan bir din. Burada Hristiyanlığa veya İslam'a olan bağlılıklarından bahsetmiyoruz. Örneğin Pakistan İslam esası üzerine kuruldu. Ancak İslam veya İslam şeriatı tatbik edilmiyor. Hindistan Hinduizm üzerine kuruludur. Hakim olan bir dini ve resmi dili var. Hindistan'da Hinduizm, İngiltere'de İngilizce, Fransa'da Fransızca, Rusya'da Rusça, A B D'de İngilizce resmi dil. Tabii suni ve küçük devletler bir ölçü değildir. Bunlar tampon devletler veya sonradan ortaya çıkanlar. Küçük devlet olarak ortada kalırlar. Yani burada gördüğümüz gibi Latin veya Frank ulusu bulunuyor. Charlemagne öldü ve sonra çok şükür torunları kendi aralarında tartıştılar. Ve imparatorluğu Batı Frank, Orta Frank ve Doğu Frank Krallığı olmak üzere üç krallığa böldüler. Daha sonra bu üç krallık tekrar bölünecek ve her torun veya kral burada Fransa'yı, diğeri İspanya'yı ve öteki de İtalya'yı alacak. Ancak halklar birdi. Yani bütün bu halkların resmi dili Latinceydi ve hepsi Katolik Hristiyandı. Durum yeni kurulan İslam emirliklerine benziyordu. Örneğin Selahaddin Eyyubi. Selahaddin Eyyubi kendisi Kürttü. Daha sonra bu Kürt gelecek Mısır'a girecek ve ben sultanım diyecekti. Halk da ona baş üstüne diyecekti.
Nasıl? Çünkü halk kendini Müslüman olarak biliyordu ve Selahaddin Eyyubi de Müslümandı. Selahaddin Eyyubi'nin kullandığı resmi dil Arapçaydı ve Mısırlılar da Arapçayı resmi dil olarak kullanıyorlardı. Dolayısıyla Selahaddin Eyyubi kiminle çekişecekti? Hükümdarlarla. Yani hükümdarların çekişmesiydi. Ama halklar kabul ediyordu. Daha sonra ailesi olmayan Mısır dışından gelen ve Mısır'a hakim olan köle Memlükler geldi. Peki niçin? Çünkü Müslümanlardı ve dilleri Arapçaydı. Halksa kendisini kimin yönettiği hakkında ayrım yapmıyordu. Türk, Kürt, Mısırlı veya Sudanlı yönetici olabilirdi. Önemli olan Müslüman ve resmi dilinin Arapça olmasıydı. Bu nedenle Mısır'da Memlüklerin Türk oldukları halde Türkçeyi Mısır'da yaymadıklarını görürsünüz. Eyyubiler Kürttü. Ancak Kürtçeyi Mısır'da yaymadılar. Selçuklular Türktüler ve Türkçe'de hiçbir zaman kitap dahi telif etmemişlerdi. Murabitin ve Muvahhidin devletlerini kuranlar Berberi Müslümanlardı. Ancak Berberice hiçbir kitap telif etmemişlerdi. Kısaca şimdi kendi konumuza dönelim. Kastettiğimiz Avrupa'da birbiriyle çatışan krallıkların ortaya çıktığıdır. Ancak birliğin sağlanması gerekiyordu. Fransa'daki Charlemagne adındaki kral, yanlış söyledim, Kral birinci François. bin beş yüz otuz dokuzda Kanuni döneminde Fransa kralıydı ve Paris dilinin resmi dil olmasına karar verdi. Peki neden? Zira gördüğümüz gibi Hristiyan Roma İmparatorluğu kuzeyden Almanya ve yine güneyden onu kuşatmıştı. Kutsal Roma ve İspanya İmparatoru beşinci Şarlken Kuzey Afrika'yı işgal etmiş. Barbaros Hayrettin Osmanlı ve Kanuni ile savaşa girmişti. Gördüğünüz gibi o dönemde Hristiyan ulus fikri bir papanın olması ve o Roma'daki papa ve bir tek Hristiyan imparator olması, o da beşinci Karl Şarlken olması gerekiyordu. Peki bu durumda Rab'be isyan eden kimdi? Fransa Kralı birinci François. Bu Fransa kralı bir devlet olarak ortaya çıkmak istiyordu. Bunun için neye ihtiyacı vardı? Dile ihtiyacı vardı. Örneğin bugün ben Sabır Meşhur olarak, <laughs> bana iyi bakın. Eğer İstanbul'da olsam ve seksen üç milyon Türk vatandaşına sorsanız, bense tamamen sessiz duracağım. Bu şahıs Türk mü, Kürt mü, Arap mı veya Berberi mi diye sorsanız, bilmeleri mümkün değil. Hatta size meydan okurum. İçlerinden hiçbiri hangi ırktan olduğumu bilemez. Cezayir'e gideyim ve tüm Cezayir halkını getirin. Bu şahıs Berberi mi, Arap mı, Kürt mü yoksa Türk mü diye sorun. Hiç kimse bilemez. Dolayısıyla ırk meselesi yanıltıcı bir konudur. Sokakta tanıştığımız birine daha sonra D N A testi yapsanız kendisinin Türk olduğu ortaya çıkabilir ya da Kürt olduğu ortaya çıkabilir. Biri ben Berberiyim diyebilir. Bunlar YouTube'da yayınlanan hususlar. Kişi daha sonra Iraklı çıkabilir. Kısaca ırklar ihtilafa düştüler, farklı uygulamalar vesaire. Dolayısıyla herhangi bir insan topluluğunu nasıl ayırt edersiniz? Dilinden. Siz konuşmaya başladığınız andan itibaren sizin Arap mı, Kürt mü veya Türk mü olduğunuzu bilir. Eğer Arapsa o Mısırlıdır der ve bilir. Çünkü o benim lehçemden Mısırlı olduğumu bilir. Eğer Mısır lehçeleri konusunda uzmansa benim Mısır'ın neresinden olduğumu da bilebilir. İşte burada birinci François bir Fransız halkı veya Fransız ulusu yaratmak arzu ediyordu.
Kendi halkını özgürleştirmek istiyordu ve hadi savaşalım diyordu. Halk bu Alman kralı tayin ettiğinde insanlar ona ikna olmamışlardı. Halk biz Hristiyanız, o da Hristiyan. O Katolik, biz de Katoliyiz. O Latince konuşuyor veya resmi dil Latince, bizim de resmi dilimiz Latince. Aramızda bir fark yok. Dolayısıyla ey birinci François sen ve beşinci Karl Şarlken gidin aranızda kavga edin demişti. Burada halka şöyle dedi. Hayır, Fransızcayı resmi dil yapacağız dedi ve Paris dilinin resmi dil olacağı ile ilgili kanun çıkardı. Bu nedenle resmi dil olarak Paris dilini seçti. Tüm yazışmalar, kararlar, resmi belgeler ve benzerleri bu dilde olacaktı. Böylece Fransız ulusunun yaratılması başladı. Aynı zamanda Almanya'da Katolik kilisesine karşı olan Protestan mezhebi ortaya çıktı. Sonuç olarak yeni bir din ve Protestanlık ortaya çıktı. Bu yüzden bugün Almanya'nın yarısı Protestandır. Fransızlarsa Katolik ve Fransızca konuşuyorlar. İspanyollar İspanyolca konuşuyorlar ve Katolikler. Alman halkı Protestan ve Almanca konuşuyor. Nitekim burada Fransa ve İngiltere'yi görüyoruz. Tarih olarak bin yüz altmış yediyi seçtik. Çünkü o zamanlar ne Fransız halkı ve ne de İngiliz halkı vardı. Önce dil ve sonra dinde birlikte var olmayan halklar yaratılmaya başlandı. Bu da Fransız ve İngiliz halklarıdır. Nitekim İngiltere'yi görüyorsunuz. Aslında İngiltere'nin yöneticileri Fransa'dan geliyor. Yani birinci William Fransa'daydı. Ailesi ve kardeşleriyle birlikte. Fransa'dan İngiltere'ye hicret etmişti ve İngiltere'yi yönetti. Dilleri Fransızca ve aynı dine mensuplardı. Ardından Fransızca konuşan bu Fransız aile İngiltere'yi yönetti. Fransa topraklarını işgal etmek için saldırılarda bulundu. Tabii Paris'i yönetenlerle İngiltere ve sahip olduğu toprakları yönetenler arasında savaş çıktığında düşman karşısında ordunuzu tahrik etmek için düşmanlık yaratmanız ve size ait nişanlar yapmanız gerekiyordu. Düşmanın bayrağından farklı bayrağınız, düşmanın dilinden farklı bir diliniz ve düşmanın dini dışında başka bir dininiz olmalıydı. Biz iyi ve düşman kötü insanlar olmalıydı. İran'da Şah İsmail Safevi'nin yaptığı da budur. Kendisi için krallık kuran bir Türktü. Bir Türk, Türklerden oluşan Osmanlı'ya karşı savaşmıştı. İkisi de Müslüman ve Türkçe konuşuyorlardı. Savaşmaya hiç gerek yoktu. Ancak Şiiliği yaydı ve bunu halka zorla dayattı. Artık onun farklı bir dini vardı. Biz Şii ve doğru tarafız. Osmanlı Müslümanları ise kafirler. Dolayısıyla bu Hüseyin'in katillerini öldürmeliyiz dediler. Aynı film burada da tekrarlanıyor. Bizim bir farkımız olmalı dediler. Ve İngiltere'yi yönetenler konuştukları dil Fransızcaya karşı tamamen temkinli davrandılar. Ve ilkel bir dil olan İngiliz dilini ortaya çıkarmaya başladılar. Nitekim İngilizce gördüğünüz gibi birden çok dilin bir toplamıdır. İçinde telaffuz edilemeyen sessiz harfler ve farklı şekillerde telaffuz edilen harfler var.
YouTube'a Sabır Meşhur İngilizce yazdığınızda bu konuda yaptığım bölümü izleyebilirsiniz. Kısaca burada dil bir İngiliz ve Fransız milleti ortaya çıkarmıştır. Böylece dil ülkeyi böldü. Ardından bu bölünme dinle daha da derinleşecekti. Fransa ve Almanya arasındaki bölünmeye dönelim. Onlar aslında tek bir halktı ve siyasi olarak bölündüler. Bu siyasi bölünmeyi derinleştirmek için dilsel bir bölünme yaptılar. Ardından kiliseye karşı duran Alman rahip Martin Luther aracılığıyla dini bir bölünme meydana gelecekti. Kilisenin hırsız vesaire olduğunu söylemişti. Tabii bu uzun bir hikaye ama bizim konumuz değil. İncil Latince yazılıyordu. Almanların okuması için İncil'i Almanca dili ve lehçesiyle yazdı. Bunun sonucu Alman dili ve onunla birlikte Alman ulusu ortaya çıktı. O andan itibaren Fransa ve Almanya'nın birleşmesi imkansız hale geldi. Daha sonra bu durum A B D'nin hakimiyetini getirecek ve A B D Berlin'i işgal edecekti. Fransa ve Almanya tek bir ulus ve birleşik bir devlet olarak kalsaydı A B D ordusu Berlin ve Paris'e asla giremezdi. Ama Avrupa parçalanınca zayıfladı. Böylece A B D'liler Berlin'e ve Paris'e girdiler. Ruslar da geldi ve Paris'e girdiler. Ardından Berlin'e de girdiler. Avrupa tarihinde bunları görebilirsiniz. Martin Luther İncil'i Almanca olarak bastığında ve Almanca broşürler yazıp asmaya başladığında Almanca konuşulan bir dildi ve konuşulan diller ortadan kaldırılamazdı. Bu Yüce Allah'ın Kur'an'da bildirdiği ayetlerden biridir ancak tehlike onları harflerle şekillendirmemizdir. Burada araya bariyer ve duvar koymuş olursunuz. O ilk anda bunu kastetmemişti. Broşürlerini Almanca yazdığında Hristiyan milletini Almanlar ve Fransızlar olarak ikiye ayırdı. Bu daha sonra Müslümanların Viyana'ya ulaşmasına ve Rusların Paris'e girmesine yardım edecekti. Yine Almanların ve İngilizlerin bu savaşlara girmesine yardımcı olacaktı. Çünkü artık Hristiyan bir millet yoktu. Özetle bin yedi yüz doksan dörtte Fransız devrimi ortaya çıktı. Veya yanlış söyledim. Bundan birkaç yıl önce bin yedi yüz seksen dokuz devrim gerçekleştiği tarih. Fransız devrimi ortaya çıktığında özgürlük sloganı atmıştı. Resimde Fransız devriminin sembolünü görüyorsunuz. Fransızların çizdiği resimde gördüğünüz gibi kadın çıplak olarak yürüyor. Tabii Hristiyanlığı kaldırmışlar ve yerine göğüsleri açık yürüyen çıplak kadın figürü seçmişler. Özellikle göğsü çıplak kadın seçmişler. Erkeği reddetmişlerdi. Aslında bu feminist eğilim ve kadın hareketleri vesaire ateist yönelimlerdir. Bunu Allah'a veya kiliseye düşmanız diye yapıyorlardı. Fransız devrimi özgürlük, içki, zina vesaire demişti. Ama öte yandan özgürlük de yoktu. Başörtüsü vesaire <laughs> yasaktı. Yaptıkları şeyler arasında dilde de özgürlük yapalım dediler. Peki ne yaptılar? Fransa'da birçok dil var. Fransız hükümetinden resmi çıkan belgelerin farklı dillerde çıkması kararı aldılar. Böylece yargı kararları beş dilde yayınlandı. Kanunlar altı dilde yayınlandı. Dolayısıyla altı tercümana ihtiyaç duyuldu. Böylece beş veya on milyon memura ihtiyacınız olacaktı.
Konuyu maliyetli ve içinden çıkılmaz gördüler. Peki ne yaptılar? Dil terörizmi denilen şeyi ortaya çıkardılar. Bir yasa çıkardılar ve Fransızca dışında yazan hapse girecek. Fransızca dışında imza atanlar hapse girecek dediler. Hatta bunu da yayınladılar. Burada bir Fransız okulunu görüyorsunuz. Fransızca bir metin yazılmış. Tercümesi Fransızca konuş ve temiz ol diyor. Bu Fransa'nın güneyinde Oksitanka diliyle konuşulan bölgedeki bir okul. Ve bu da yazılı metin. İnanın Fransızcayı unutmuşum. Mısır'da mübarek döneminde ateşi bol olsun üç yıl bize Fransızca okuttular. Niçin? Fransa'ya dal kavukluk için. Ben ne fayda gördüm? Zamanımız boşa gitti. Bize tarih veya faydalı bir şey öğretebilirlerdi. Fransa'nın Fransızcayı tüm dünyaya yaymaya çalıştığını görüyoruz. Uluslararası Frankofon Örgütü üyesi ülkeleri görüyorsunuz. Kanada vesaire ülkeler. Kanada'da da Fransızca konuşan eyaletler var. Kanada İngiltere tarafından ilhak edilmişti ve onlar bu şekilde konuşuyorlardı. Tabii Fransızca Kanada'da çok zayıf. Bunu da aklınızda bulundurun. Tunus, Cezayir'de Fransızca Arapçadan daha güçlü ve hükümet tarafından desteklenen, resmi dil olmasına rağmen hükümet Uluslararası Frankofoni Örgütü'ne üye değildir. Magrib, Moritanya, İslam ülkeleri, Güney Sahra ülkeleri ve Mısır dahi Frankofoni Örgütü içinde yer alıyor. Diğer ülkeler de Frankofoni Örgütü içinde bulunuyor. Gelin şimdi Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un Korsika dilini, yani Korsika adasının dili, kabul etmeyi reddettiği konuşmasını dinleyelim. Aynı bağlamda Cumhuriyetimizin zenginleştirilmesi için iki dillilik, kendisini tamamen kabul ettiğimiz kimlikle birlikte bizim övünç kaynağımızdır. Ve bunun için birlikte çalışacağız. Ancak iki dillilik, dilin resmi olarak kabul edilmesi demek değildir. Burada tekrar açıkça söylemek istiyorum. Çift dillilik Cumhuriyet içinde yeni sınırlar demek değildir. Ulusal egemenliğin çıkarına değildir. Ulusu bölen ve Fransız halkını parçalayan bir husustur. Cumhuriyet içinde kültürel ve dilsel bir kimliğin tanınması ve yaşatılması bizim arzumuzdur. Ancak Fransız Cumhuriyeti'nde ve hatta Cumhuriyet'ten önce resmi bir dil vardır. O da Fransızcadır. İşte burada Macron Mısır'a gelip çok dilliliği kabul edin diyor. Cezayir, Türkiye veya diğer ülkelerde de bunu tavsiye ediyor. Fransa'da ise çok dilliliğe hayır. Tek bir resmi dil var. Ve ülke içinde farklı sınırlar yapmayacağız diyor. İşte bu haritada bölünme projelerini görüyoruz. Eğer bir halk yaratmak istiyorsanız daha önce Alman, Fransız ve İngiliz halklarının nasıl ortaya çıktıklarını size anlatmıştık. Bize de bunu uyguluyorlardı. Şimdi Türkiye'de Kürt halkı yaratmak istiyoruz diyelim. Ne yaparız? Dili resmi hale getiririz. Dolayısıyla Müslüman Kürt bölgelerinde faaliyet gösteren derneklerin tamamı Ermeni dernekleridir. Dikkat edin, bunların hepsi A B D, Finlandiya ve İsviçre gibi devletler tarafından finanse edilen Ermeni dernekleridir. Amaçları ise Kürt halkı ismiyle bir halk ortaya koymak istiyorlar. Böylece bu dili resmileştirerek onunla yazacaklar ve onlar için ayrıca başka bir din de ortaya çıkaracaklar. Böylece onlar için dil ve din yapmaya başladılar. Din olarak ateşe tapan mecusilerin dini olan Zerdüştlüğü alacağız dediler. Bilfiilde Kürt Müslümanlar arasında Zerdüştlüğü yaymak için büyük fonlar harcandığını görürsünüz. Yine mecusilere ait Nevroz Bayramı gibi. Ayin ve kutlamalar için büyük paralar akıttılar. Sonuç olarak farklı iki dili konuşsak da, yani bu yaşadığım ve gözlemlediğim ve hepinizin de fark ettiği bir husustur. Örneğin dilini bilmediğim Müslüman bir Kürdün, Müslüman bir Türk'ün yanına oturup birkaç basit kelime konuştuğum zaman onu anlayabiliyorum ve o da beni anlıyor. Hiç tanışmamış olsak da aynı dünyada yaşıyoruz. Ama Arapça konuşan Mısırlı bir Hristiyanla oturduğumda onun başka bir dünyaya ait olduğunu görüyorum. Yani o Rabia katliamını destekliyor, bense Rabia katliamına karşıyım. Ben Başkan Mursi'yi destekliyorum, o ise Başkan Mursi karşıtı. O İsrail'i destekliyor, ben ise İsrail'e karşıyım. Onun zinanın helal olduğunu söylediğini görürsünüz. Bense zina haramdır diyorum. Kısaca din, insan ona inanmasa bile insan için bir dünya yaratır. Bu yüzden onlar da bu konu üzerine çalışıyorlar. Fransa ve diğer ülkeler Mısır'da Nubi kimlik yaratmak için çalışıyor. Libya'da başka bir dil üzerinden Berberi kimlik yaratılıyor. Yine İslam öncesi putperest dinlerden yeni bir din uyduruluyor. Fransız istihbaratı özellikle Cezayir'de İslam harici dinleri canlandırmak için çalışıyor. Bunlar da eski mitolojik tanrıları tapınma gibi, su tanrısı vesaire kavramları olan dinler. Tunus'ta da çalışıyorlar ancak Tunus'ta zayıflar. Magrib'de bunun için çalışıyorlar ancak Fransız istihbaratı Cezayir'de bu konuda çok güçlü faaliyette bulunuyor. Durum Sudan'da da tekrarlanıyor. Sudan ve Suudi Arabistan'ın bölünmesi için çalışıyorlar. Hatta Suudi Arabistan'a girmeye de başardılar. Bildiğimiz üzere Arapça birden fazla harfle yazılıyor. Kullanılan harfler Mekke ve Medine'de kullanılan ve Kur'an'ın kendisiyle yazıldığı Hicazi harflerdir. A B D istihbaratı ve İran, Suudi Arabistan ve Yemen'de Arapçanın başka harflerde yazılması konusunda aktif olarak çalışmaya başladılar ta ki Müslümanlar Kur'an'ı okuyamasınlar. Tabii bazı İslam ülkelerinde de bu ülkelerdeki Müslümanların Kur'an okumalarını engellemek için harfler değiştirildi. Yine dilin ülkenin bölünmesine yol açtığı İslam ülkeleri de var. Önümüzde Pakistan örneği var. Dil temeli üzerinden Pakistan ve Bangladeş olarak ikiye bölünmüştü. Afganistan'da iki dil var ve doğal olarak bölünebilir. Dahası A B D dönemi Afganistan Savunma Bakanı yaklaşık bir ay önce Twitter'da Farsça konuşanlar ve Peştuca konuşanlar olarak ülkeyi ikiye böleceğiz demişti. Eğer Afganistan'da tek bir resmi dil olmazsa orada da bölünme yaşanacak. Yine Irak'ta da dil esaslı bölünme gerçekleşti.
Daha sonra ya da şimdi din esaslı bölünme yapıyorlar. İşte asıl tehlike budur. Diğer bir konuya dönelim. Dünyada egemen herhangi bir devlete bakın. Örneğin A B D, dili İngilizce ve kendisinde galip olan din Protestan Hristiyanlık. A B D Anayasası resmi bir dil belirlememiş. Tabii Kur'an'da da namazın beş vakit farz olduğu açıkça yazılmamış. Ancak A B D Kongresi'nin dili İngilizce. A B D medyasının dili İngilizce. Resmi kütüphaneler İngilizce. Ve A B D başkanının kararları İngilizce yazılıyor. Hükümet dili tamamen İngilizce. Yine İngiltere'nin dili de İngilizce. Hatta İskoçların bile İngilizler içinde kaybolduğu kabul edilebilir. İrlanda'nın sorunununsa sadece Katolik mezhebi olduğunu görüyoruz. İngiliz ve İrlandalı birini nasıl ayırabilirim? Zira ikisi de İngilizce konuşuyor. Sadece birinin mezhebi Protestanlık. Burada din faktörünü görüyoruz. Halbuki İngilizler ve İrlandalılar Hristiyanlık, Protestanlık veya Katolikle ilgilenmiyorlardı. Ancak burada kimliğin belirlenmesinde din unsuru önemlidir. Rusya'nın Ortodoks olduğunu görüyoruz. Rusya resmi olmayan yerel dillere izin veriyor. Yani Çeçenler Çeçen dilini kullanıyorlar. Ancak Rusya'nın kendisiyle olmayan halkları da ilhak ettiğini bilmeliyiz. Yani Çeçenistan ilhak ettiğinde onlar Arapça harflerle yazıyorlardı. Kazakistan, Özbekistan ve Tacikistan da Arapça kullanıyordu. Fakat Rusya bu İslam ülkelerini işgal ettiğinde ne yaptı? Arap harflerini yasakladı. Çünkü onları İslam dünyasından çıkarmak istiyordu. Bu nedenle Arap harfleri olmadan yazmak en büyük felaket. Ayrıca zayıflığın ve yıkımın bir parçasıdır. Özetle bu büyük bir tehlike. Dolayısıyla Fransa, İngiltere, Rusya ve Çin gibi büyük devletlerde tek bir resmi dil görürsünüz. Çin tek bir dil kullanıyor. Uygur Müslümanların Arapça ile yazmasını yasaklama kararı aldı. Yani Uygur Türkleri Türkçeyi Arap harfleriyle yazıyorlardı. Çin onlara hayır, yasak dedi. Bu konuya dikkatinizi çekiyorum. Solcu ve komünistler Avrupa'yı ve gelişmiş ülkelere örnek gösteriyorlar. Peki gelin dil konusunda Fransa'yı taklit edelim dediğimizde olmaz diyorlar. Dil konusunda A B D'yi taklit edelim dediğinizde olmaz diyorlar. Dil konusunda İngiltere veya Rusya veya Çin'i taklit etmeye çalışın dediğinizde de olmaz diyorlar. Sadece toplumlarımızın çöküşüne yol açan kötü alışkanlıkları alıyorlar ve her sözlü dili resmi dil olarak kabul etseydik bu bir felaket olurdu. Zira Mısır lehçesi resmi dil olurdu. Libya lehçesi resmi dil olurdu. Ardından daha fazla bölünmeler başlardı. Avrupa'nın dünya hakimiyetini kaybetmesinin nedeni nedir? Çok dilliliktir. Latince'nin kaybolduğu günden itibaren İspanya ve Portekiz'in düştüğünü ve daha sonra da Fransa'nın düştüğünü ve yönetimin İngiltere'ye geçtiğini göreceksiniz. Eğer bütün bir şekilde Avrupa'da Latince olsaydı İngiltere hüküm süremezdi. Ancak İngiltere'ye fırsatı veren de bu oldu.
Umarım konu açıklığa kavuşmuştur. Arkadaki tuşa basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Sosyal hesaplarımızın linkleri aşağıdadır. Burada Cezayir Arap Dili Vakfı Başkanı Doktor Abdurrahman El Saadi'nin Berberiler Gerçek Araplardır adlı kitabı var. Kendisi Berberi Müslümanlardan ve gerçekten harika bir çalışma yapmış. Kendisi Berberi olmasına rağmen Berberice'nin resmi dil olmasına tamamen karşı. Devlet içinde birden fazla resmi dilin tehlikesi hakkında bir araştırma yapmış ve birçok örnek vermiş. Resmi dil olarak kabul edilmesinin iç savaşlarla, bölünmelerle sonuçlanacağını ve en sonunda ise Fransa ve İngiltere ordusunun gelip sizi işgal edeceğini veya Pakistan örneğinde olduğu gibi Hindistan'ın gelip sizi işgal edeceğini söylüyor. Kitabı dinlemenizi tavsiye ediyorum.
فأرجو الاستماع إلى هذا الكتاب، وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.